Karaman'da savrulan otomobil yan yattı. Detayları ve görüntüleri aktarıyoruz ibrala.com haber sitemizde. Kıymetli Karamanlılar, memleketimizden yine hareketli ve heyecan dolu anların yaşandığı sıcak bir gelişmeyle karşınızdayız. Lütfen videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup destek için lütfen beğen butonuna basınız. Ayrıca küçük bir hatırlatmamız daha var. Bütün Karaman haber siteleri Facebook Karaman Haber Meydanı grubunda, siz de gruba katılın, haberleri okuyun, düşüncenizi yorum yazın. Sizi bekliyoruz. Gelin şimdi baştan sona nefeslerinizi tutarak izleyeceğiniz ve detaylarını sonuna kadar izlemenizi özellikle rica ettiğimiz o korkutucu kazanın sıcak görüntülerine hep birlikte bakalım. Olay Karaman il merkezinde trafiğin en yoğun olduğu noktalardan biri olan Alacasuluk
Abi geçmiş olsun. Kaza nasıl oldu?
Ben buradan sağ yoldan çıktım, arkadaş ana yoldan geliyordu.
Mahallesi Şehit İsa Kiriş Caddesi üzerindeki kavşakta meydana geldi.
Farkına varmadık.
Alınan bilgilere göre 70 plakalı hafif ticari araç ile yine 70 plakalı bir otomobil kavşak noktasında bir anda şiddetle çarpıştı. Çarpışmanın yarattığı o büyük etkiyle kontrolden çıkan otomobil yolda büyük bir hızla savruldu. Savrulan araç yol kenarında bulunan kent güvenlik yönetim sistemi panosuna büyük bir gürültüyle çarparak ancak durabildi ve maalesef yan yattı. Ortalığın savaş alanına döndüğü o saniyeler çevredeki vatandaşlara büyük bir panik ve korku yaşattı. Kazayı gören duyarlı vatandaşlarımızın ihbarı üzerine kaza mahalline hızla sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Ekiplerin saniyelerle yarıştığı o anlarda yan yatan otomobilin içerisinde bulunan iki vatandaşımızın yaralandığı tespit edildi. Olay yerine hızla intikal eden sağlık personelimiz yaralılarımıza ilk müdahaleyi olay yerinde titizlikle yaptı.
Abi geçmiş olsun. Kaza nasıl oldu?
Ardından yaralılarımız acil olarak ambulanslarla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak hemen tedavi altına alındı.
Ben burada sağ yoldan çıktım, arkadaş ana yoldan geliyordu. Farkına varmadık.
Peki kaza nasıl oldu? Kazayı yara almadan atlatan hafif ticari aracın sürücüsü olay yerindeki muhabirlerimize o anları büyük bir şaşkınlık ve heyecanla anlattı. Yaşadığı şoku üzerinden atmaya çalışan sürücü, "Ben tali yoldan çıktım, arkadaş da ana yoldan geliyordu. Farkına varamadık, çarpıştık." Sözleriyle bir anlık dikkatsizliğin nelere yol açabileceğini hepimize göstermiş oldu. Polis ekiplerimizin kaza yerindeki güvenlik önlemleri ve incelemelerinin ardından araçlar çekici yardımıyla yoldan kaldırıldı ve trafik tekrar normale döndü. Kaza ile ilgili resmi tahkikat başlatıldı. Trafikte gözümüzü yoldan ayırmamanın önemini bu videomuzda bir kez daha acı bir tecrübeyle görmüş olduk. Bu ve diğer videolarımız ibrala.com sosyal medya hesapları, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve
Abi geçmiş olsun. Kaza nasıl oldu?
Ben buradan sağ yoldan çıktım, arkadaş ana yoldan geliyordu.
Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor.
Farkına varmadık.
Lütfen izlediğiniz ağda ibrala.com'u takip ediniz. Videoları beğeniniz. Videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala.com haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala.com Karaman Haber sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.